Arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber DecorLife diye bir oyun buldum. Acaba nasıl bir oyun? Buna bakacağız. Ama oyun internetli mi bilmiyorum. Şu anda internetim kapalı. Eğer reklam çıkaran bir oyunsa biraz sıkıntılı olabilir. Bekliyorum ama galiba internetli. Heh, değilmiş. Tamam. Okumayla uğraşamayacağım. Tamam. Dumbbell'ı niye çöpe attı ya da tabağı, onu anlayamadım. Oyunda birazcık saçmalıklar var. Tamam. Gidecek onlar da. Dolap ve halıyı da neden attı onu da anlamadım hiç. Hangisini alalım? Şunu alalım. <clears throat> Bu da olsun. Cam bu daha güzel. Yani bu. Tamam. Evet. Mutfak mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Anlamadım fazla. İçine koy diyor. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Güzel bir oyuna benziyor ama çok fazla müziği var. Oyun çok fazla sesli. Şuraya koyalım. Tabak. Tabak burada mı olsun ya da? Neyse, ıslak tabak olsun, orada olsun. Biber. Acı biber. Pul biber şurada olsun. Tabak yine burada olsun. Bunları buraya koyuyorum. Galiba mutfak yapıyoruz da tam koyamadım. Çok yüksek müzik var. Kapatıyor müziği, telif falan yeriz. Sıkıntılar olmasın. Tencereleri şuraya koyuyorum. Bu ne? Bu da şuraya. Torun çekici mi ne bu? Torun çekici geldi. Karabiber bu. Eşit hizaya koymaya çalışıyorum ki güzel görünsün. Bu da buraya şöyle sığar. Şöyle biraz yakın koyalım ki sıkıntı olmasın. Başka gelirse de sığdırırız. Ama yine aynı duruyor. Torun çekici çok yer kaplıyor. Aşağıda mı dursa? Şurada dursun.
Bunu şuraya koyuyoruz. Çiçeği şuraya koyuyoruz. Ya da şöyle mi yapsam? Böyle daha iyi gibi. Tamam. Ne geldi? Tamam. Bunu şu oraya gelebilir. Şu alt tarafa yerleştirelim. Tamam. Bunu da yerleştirdik. Tabağı da yerleştirelim hemen. Şunu yerleştirdik. Şunu da hemen yerleştirdik. Çaydanlık. Şuraya sığmıyor. Buraya da sığmıyor. Nereye koyalım? Şurada dursun. Ha, burada dursun. Güzel işte. Bunu şuraya koy. Bunu aşağıya koy. Ama koyulmuyor. Niye aşağıya girmiyorsun? Ha, bu giriyor mesela. Bu da girmez değil mi? Tamam. Torun çekicini o zaman şuraya koyacağız. Tamam. Bunu şuraya koyalım. Çünkü fazla yer kalmadı. Fincanların da aslında yeri bitti. Bir fincan sığar mı bilmiyorum. Tabaklar. Sığdırması çok zor. Şu alt tarafa koy. Şu makineyi buraya koy. Heh, bitmiş. Şükür. Bak reklam girerse kötü olur. Reklam mı girecek? Kesin. Galiba reklam girecek arkadaşlar. Ben bir halledip geleyim. Arkadaşlar oyun bozuldu gibi oldu. Bir daha girdim. Bekliyorum. O bölümü atlatmadıysa sıkıntı. Zaten bu videoyu izlemiyor olursunuz. Hadi açıl be oyun ya. Baştan tanıtıyor kendini. Kesin baştan ya. Ha tamam. Ha baştan kesin kesin evet. Baştan. Ben bir şunu çözüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rastgele eşyaları koyup geçtim. Öbür bölüme geçiyoruz. Yeni item verecek galiba. Poster. Tamam. O nereye gitti bilmiyorum. İstemiyorum. Tamam.
Bakıyorum şunlara. Tamam. Bu ev çok kötü durumda. Bence de çok kötü durumda. Çöp olmuş durumda ev. Ama havluları ve yastıkları neden çöpe atıyoruz anlamadım. Yani en azından kılıfı atarsın da yani. Yo, onun içine nasıl sığdı? Sorgulamamak lazım. Sorgularsak kötü olabilir. Şunu da içine koy. Tamam. Direkt çöpe ya. Bütün eşyaları çöpe mi atacağım? Ne alabiliriz? Bunu alabiliyoruz sadece zaten. Kutu mu geldi? Değişik ya. Boş ver. Öbür bölüme geçsen. Buraya mı? Tamam. Çok pis. Ne diyor? Sığmaz mı diyor bence de. Çek şunu. Niye üstünde kaldı? Ha, çöp olanları atacağız galiba. Anlamadım. Ha, o tamirat aletleri için. Bu da dönüşüm için. Bu bunun için değil, doğru. Bu da bunun için. Bu onun için olmalıydı da neyse diyelim. Bu bunun için. Tamam. Ha. Tamam. Kutuları yolladık. Şimdi düzenleme var. Bence bu gayet güzel. Raf hangisi olsun? Şu iç açıcı duruyor. Ondan sonra perde şu olsun. Bir raf daha mı seçeyim? Tamam, bu da böyle olsun o zaman. Seçtik zaten biz bunu. Seçilmeyenleri gösteriyor. Buraya şu olsun. Burası şöyle mi olsun? Hayır, böyle olsun. Tamam. Güzel eşyalar geldi.
Kutuları açtık. Mesela çalar saat diyor. Koy yatağın yanına. Bir dakika arkadaşlar. Baskın yiyoruz. Evet arkadaşlar, küçük bir baskından sonra geri geldim. Şöyle kitapları buraya dizdim. Bu parça ne bilmiyorum. Yorgan tabi yatağın yanında dursun. Gece üstüne serer. Şuraya günlük koydum. Kitapları buraya. Telefon nerede dursun? Şu rafta dursun. Yüzüne düşsün. Şurada dursun bu. Şöyle yerleştirelim yani. Kaç yorgan kullanıyorsun? Yaz geldi ya. Bir sürü yorgan çıktı. Heh. Şöyle yığalım mı yani? Ben açıkçası oyundan çok memnun kalmadım. Yani hiç eğlenceli gelmedi bana. Size eğlenceli gelmiş midir bilmiyorum. Hiç güzel değildi bence. Şuraya koyalım da bir yerine batsın. Şunu da yastık gibi kullansın artık. Ya ne diyeyim yani, oyun bana göre hiç iyi gelmedi. Daha güzel <laughs> oyunları araştıracağım. Ondan sonra onun da videolarını çekeriz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yani böyle oyun yani hiç iyi değil. Bay bay.